Şimdi yeni konumuz bak birinci dereceden, bu en basit konumuz zaten denklemler arasında. Bir bilinmeyenli denklemler. Yani bilinmeyen sadece bir tane. Derecemiz de bir. Şimdi A ve B reel sayılar olmak üzere. Reel sayılar ne demektir? Bütün sayı grupları değil mi? Sayılar olmak üzere değil mi? Şimdi yani şöyle söylüyorum. A x artı B eşittir sıfır. Bak buradaki bilinmeyenimiz x, A ve B'lerimiz de sayılarımız zaten. Şimdi buradaki x'in üzerindeki bir olduğu için birinci derece diyoruz. iki olsaydı ikinci derece olurdu. üç olsaydı üçüncü derece olurdu. Şu anda biz sadece birinci derecedeyiz. Bak A ve B reel sayılar olmak üzere. Tamam mı? Ve A sıfır olmayacak. A eşit değil sıfır. Çünkü A eşit sıfır olursa bilinmeyen zaten sıfır olmuş olur otomatikmen. O yüzden A sıfır olamaz. Yani şuradaki bilinmeyen öndeki sayımız A sayısı, B'miz sabit sayı olmak üzere karşımızda eşitlik zaten. Şimdi biz denklemleri çözerken bilinenlerle bilinmeyenleri bir tarafa toplayarak denklem çözeriz, tamam mı? Yani bunun mantığı her zaman böyledir. Eğer bir denklem çözüyorsak bilinmeyenler bir tarafta olur, bilinenler de diğer tarafta olur. Daha bir farklı ifadesiyle şöyle söylüyorum. Ne olur mesela? Yani e, bilinmeyenleri bir araya alırız, bilinenleri bir araya alırız, tamam mı? Yani bu iki bilinmeyenler için de aynı şekilde olacak. Üç bilinmeyenler için de aynı şekilde olacak. Bütün e, şeyler için de aynı şey olacak. Mesela buradaki x aynı zamanda denklemin köküdür. Ve şunu biz bileceğiz ki her zaman için not olarak yazalım bunu. Kök, bak bu çok önemli, denklemi sağlar. Bunu aklımızdan çıkartmayacağız değil mi? Neymiş? Kök denklemi sağlar, tamam mı? Mesela çözüm kümesini bulmaya çalışırız. Yani x mesela çözüm kümesidir, tamam mı? Çözüm kümesi de kümesi de zaten bak Ç ile ifade edilir. Bunun çözüm kümesi direkt x'tir. Şimdi ileride bunun daha gelişmiş yollarını bulacağız. Mesela şu anda biz atıp tutup e, eşitliği sağlayarak bulacağız ama bir de onun sağlamadığı durumlar olacak. O zaman ne yapacağız? Daha farklı yöntemlerimiz var, tamam mı? Şimdilik bunlarla idare edeceğiz. Bak çözüm kümesi x'tir. Yani bu x pozitif de olabilir, negatif de olabilir. Buradaki denkleme göre. Şimdi diğer taraflı olduğu için o önümüzdeki konularda gireceğiz, tamam mı? Şimdi basitten başlıyoruz. Hiç zorlamadan ilerleyeceğiz, tamam mı? Basitten direkt.
Şimdi bak mesela ne demiş? X artı sekiz eşittir sekiz. X kaçtır demiş. Normalde hani bunu bakkal hesabıyla da yaparız. X'in sekiz olması için, işte bunun sekiz olması için x'in sıfır olması lazım. Ki sıfır oldu. Diğer türlü ne yapacağız? Bak x artı sekiz eşittir sekiz. Şu sekizi şuraya eksi olarak atacağız. X eşittir sıfır. Bunun mantığını öğrenmeye çalışalım. Hani yerine koyma metodu değil. Direkt mantığını öğrenelim. Şimdi eksi e, eksi iki artı m eşittir eksi birmiş. Direkt bak m eşittir diyorum. Eksi bir burada kaldı. Şu iki şuraya artı iki olarak geçti. Artı ikiye eksi bir eklersen cevap ne oldu? bir oldu. Tamam mı? Veya bak şurada bakalım. Normalde bak yediden dört çıkarsa üç kalır değil mi? Cevap dörttür. Ama biz ne yapacağız? Öncelikle ne yapacağız? Şöyle yapalım. Bak eksi x kaldı. Eşittir üç eksi yedi oldu. Eksi x eşittir. Ne oldu? Eksi dört oldu. Şu eksiler birbirine eşitlikten dolayı götürdü. X eşittir dört oldu. Tamam mı? Sadece bu mantığı aklımıza çıkarmazsak diğer önümüzdeki denklem konularında zorlanmayız. Şimdi bunlar basit ama diğer denklemler biraz daha e, zor, karmaşık görünüyor ama onlar da kolay. Yani hepsini halledeceğiz. Şimdi iki x eşittir eksi on üç demiş. X kaçtır? Bak iki x'i ne yaparız? Şuradaki ikiyi şuraya bölüm olarak göndeririz. X ne oldu burada? Eksi on üç bölü iki oldu. İşte bu kadar. Ondan sonra bak eksi beş a eşittir onmuş. Şimdi a'yı istiyor bizden. Ne yaparız? Bak a'yı bulmak için ne yaparız biz? Şuradaki beşi şuraya bölüm olarak göndeririz. A eşittir on bölü eksi beş oldu. Bu da eksi ikidir zaten değil mi? Şuradan Adana şıkkı. üç m eşittir sıfır ise e, zaten bak bir şeyin eşiti sıfır ise buranın da sıfır olması lazım. M ne olması lazım? sıfır olması lazım ki sıfır çarpı üçten sıfır olsun. Bak ne demiş? iki x artı beş eşittir yedi. X kaçtır demiş. iki x kaldı. Bilinmeyeni kaldı. Şu beş şuraya eksi olarak gitti. yediden beş çıktı iki. iki x eşittir iki. X ne oldu? bir oldu. iki ile biri çarparsam iki yapar çünkü. İşte bu şekilde ilerliyorum. Ya bunlar da senin de fikrinin olduğunu düşünüyorum. Hani çok da zaten detay anlatılacak bir konu yok. Sadece denklem. Yani şuradaki biz şurası eşittir, tamam mı? Şu dengeyi sağlayacağız her zaman. Mesela örnek vereyim. Biz daha önceki sorularda yaptık. İşte burayı iki ile çarptık. Örnek vereyim. Burayı da iki ile çarpacağız. Veya buraya iki ekledik. İşte buraya da iki ekleyeceğiz. Veya burayı ikiye böldük. İşte burayı da ikiye böleceğiz. Anladın mı? Bu şekilde mantığımız her zaman şu eşitlik dengesini sağlama. Neyse devam edelim. Bak üç eksi ikiye eşittir üç. Şimdi şöyle bir durum var. Bak burada da artı üç var. Eşitliğin bu tarafında da artı üç var. Bak bunlar gider. Tamam mı? Burası ne oldu? Şöyle düşün ya da bak burada artı üç var. Şuradaki artı üçü buraya attığın zaman artı üç eksi üç sıfır oldu değil mi? E sıfır oldu. E sıfır olması için y'nin olması lazım? sıfır olması lazım.
Şimdi şuna bakalım. Yani pratikleşince ne yapacağız? Mesela bak gösteriyorum şimdi sana. Mesela bak buradan bir x gitti. X. Buradan bir x gitti. sıfır. Bak ne oldu? X eksi beş eşittir sıfır. X eşittir ne oldu? beş oldu. Cevap nerede? Adana'da. Bak gördün mü? Şimdi bak dediğim gibi bilinmeyenleri bir tarafa, bilinenleri bir tarafa alıyorum. Şimdi eksi dört a olarak geçti. Bu dört, artı dört a eksi dört a olarak geçti. Eksi dört a üç a daha eksi a eşittir. Şu eksi iki buraya ne olarak geçti? Artı iki olarak geçti. beş iki daha yedi. Bak direkt cevabı bulduk. Eksi a eşittir yedi. Bilinmeyenin biz eksi veya pozitif olduğunu bilemeyiz. Çünkü adı üstünde bilinmeyen ne oldu? A eşittir eksi yedi oldu. Cevabımız Denizli. Şimdi baktığımız zaman şu soruya bakalım. Bak. Bak buradaki eksi beş. Normalde burada da artı beş olsaydı götürürdüm. Ama bak bu şekilde götürmüyoruz. Hani beşten beş çıktı. Eşitlik var arada, tamam mı? Dikkat ediyoruz buna. Tekrar bilinmeyenleri biz aynı tarafa alalım. Şuradaki x'i şuraya eksi olarak attım. Bak x eksi olarak geçti. Eksi x eksi x daha eksi iki x eşittir. Şu beş de şuraya eksi olarak geçti. Eksi beş eksi beş daha eksi on. Şu eksilerin artık büyük mü kalmadı. Bak bir buradan attım bir buradan attım. Eşitliğin iki tarafına da uyguladım. iki x eşittir on sa x eşittir ne oldu? Şu iki şuraya bölüm olarak gitti. on ikiye böldüm beş. Cevap Ceyhan, tamam mı? Şimdi devam edelim. Bu basit olanları tabi. Daha da zorlayacağız şimdi. Bak mesela demiş ki yine x değerini sormuş. Önce ne yapıyoruz? Paranteze dağıtıyoruz. Bir bununla çarpıyoruz, bir de bununla çarpıyoruz. Değil mi? Şimdi iki ile iki, x'i çarptım iki x. iki ile eksi biri çarptım eksi iki eşittir beş. Sonra ne yaptım? iki x'i yalnız bıraktım. Şu ikiyi şuraya artı olarak attım. yedi oldu. Sonra x'i yalnız bırakmak için şu ikiyi de buraya bölüm olarak gönderdim. X eşittir yedi bölü iki oldu. Edirne. Şimdi bak biraz daha işlem yeteneği, işlem hatası olabilecek sorular bunlarda. Ne yapıyoruz? beşi yazdık. Değil mi? Eksi dedik. iki ile x'i çarptım. Eksi iki x. Eksi iki ile eksi, e, artı biri çarptım. Eksi iki eşittir yedi. Bak gördün mü? Bu böyle yapılır. iki x burada kaldı. beşten iki çıktı. üç. Artı üç. Artı üç de karşıya eksi olarak attım. yediden üç çıktı. dört. Değil mi? X bu durumda ne oldu? X'in ne olması lazım? Bak eksi iki x eşittir dört. Eksi ile eksiyi çarparsam artı olur değil mi? E peki eksi iki ile neyi çarparsam dört yapar? Eksi ikiyi yapar değil mi? İşte bu kadar. Devam edelim. Şimdi bak iki y'yi yazdım. Eksiyi dağıtıyorum sana. Eksi üç y. Bak eksi eksi artı bir oldu. Gördün mü burası? Dikkat ediyoruz bunlara. Eşittir y artı beşmiş. Ne yapıyorum? Bak direkt iki y'den üç y çıktı. Burası ne oldu? Eksi y olmadı mı? Eksi y yazdım. Bak burada da artı y var. Buradaki artı y'yi bu tarafa ne olarak attım? Eksi olarak attım. Eksi iki y oldu. Şuradaki artı bir de karşıya eksi olarak attım. beşten bir çıktı dört. Bak burada gördün mü? Bak yine buradaki eksi ikimiz aynı. Bak şuradaki sonuca geldik yine. Bak burada x'ti, burada y, fark etmiyor. Bunda cevabı yine eksi iki olmalı. Tamam mı? Yine bak bir dağıtma sorusu var. Hemen dağıtalım. iki m eksi iki eksi altı m. Bak üç kere iki altı, bir de m var. Eksi altı m eksi üç. Bak eksi ile artı çarptı, eksi oldu. Eşittir iki m eksi beş. Önce şurayı düzenleyelim bir. Şurası bak ne oldu? iki m eksi altı m. Burası eksi dört m. Sayıları düzenliyorum. Eksi beş, eksi iki, eksi üç eşittir iki m eksi beş. Bak eksi beş, eksi beş. Eşitliğin her iki tarafında da aynı sayı varsa bunları gönül rahatlığıyla götürebilirsin, tamam mı? Burada ne oldu? sıfır oldu. E buradakini de zaten atsan da artık ne olur? Eksi altı m eşittir sıfır oldu. Zaten bak sıfır bulduktan sonra cevap sıfırdır yani bu değişmez. Şimdi bak biraz da içler dışlar yapalım. Zaten denklemin asıl konularından biri içler dışlar yapmak, tamam mı? Böyle bir ifade gördük. Hemen ne yapıyoruz? İçler dışlar yapıyoruz, tamam mı? Yaptım. beş ile beş a ile iki çarptım on a eşittir dedim. Eksi bir ile üçü çarptım eksi üç. Bize neyi sormuş? A'yı sormuş. A'yı bulmak için ne yapacağız? Şu onu şuraya bölüm olarak atacağız. Eksi üç bölü on oldu. Aha da burada. Şimdi bak burada ne çarpımı gördük. Ne oldu? Eksi iki x bölü üç eşittir eksi bir oldu, tamam mı? Öncelikle şu üçten kurtulmam lazım. İfadeyi daha sade hale getirmek için ne yaptım? Bölüm halinde şu karşıya çarpım olarak attım. Ne oldu? Eksi iki x eşittir eksi üç olmadı mı? Bak. üç ile eksi bir çarptım eksi üç. Şu eksiler ne oldu? Gitti. iki x eşittir üç oldu. X'i yalnız bırakmak için şuradaki iki de bölüm olarak attım. X eşittir üç bölü iki oldu. Cevap Edirne oldu, tamam mı? Ha, bu da içler dışlar yapmaya bile gerek yok. Ne yapıyoruz? Bak iki x eksi üçü yazdık. Şuradaki beşi direkt bu iki ile çarpım olarak gönderdik. beş kere iki on oldu. Sonra iki x eşittir. Şuradaki üç ne oldu? Artı olarak geçti. on üç oldu. X ne oldu? Şuradakisini de bölüm olarak attığım zaman on üç bölü iki oldu. Bursa. Sonra buraya gelelim. Bak bunun şöyle iki ihtimal var. Birinci ihtimal ne? İçler dışlar yaparsın. Direkt ne yazarsın? üç kere iki altı. üç kere eksi x eksi üç x eşittir. Eşittir. Bak burada bir de eksi var. Eksiyi görmen lazım. Eksi bire saydığın zaman eşittir. Eksi iki olur. Tamam mı? Bu birinci ihtimal. Bu denklemi elde ettik. Sonra Ne yaptık? Eksi üç x'i yazdık. Şunu şuraya karşıya attık. Eksi altı olarak geçti. Eksi altı eksi iki daha eksi sekiz. Şu eksiler de gitti. X buradan ne oldu? sekiz bölü üç oldu değil mi? Cevabı işaretledim. Diğer türlü ne yaparız? Hemen şurayı üç ile genişletirim. altıda eşitlenir ya bu x'i. Şurayı da iki ile genişletirim. Sonra üç kere iki altı yazarım. Eksi üç kere eksi x eksi üç x yazarım. Sonra şuraya da iki çarpı eksi bir eşittir eksi iki yazarım. Sonra burayı görmem, anladın mı? Hani eşitlemiş oluyorum. Böyle direkt bu ifadede gelmiş olduk bu arada. Yine x ne olur? sekiz bölü üç olur. Sonra m değeri kaçtır demiş. Ne yapıyorum? Hemen içler dışlar yapıyorum. Ne yaptı? iki m. Bak şuraya çarptım. iki m. İstersen diğer türlü de yaparız ama kafan karışmasın. iki m artı dört eşittir üç m eksi on beş. Eksi on beş yazdım bunu. Sonra şunu şuraya attım eksi olarak. Eksi üç m artı iki m eksi m değil mi? Eksi m. Şunu da şuraya eksi olarak attım. Bak ne oldu? Şurası on beşti zaten. Ee, on beşten bu da ne oldu? Eksi olarak geçti. Eşittir. Eksi on dokuz oldu. Değil mi? Şurada bak eşitliğin her iki tarafında eksi var. Cevabımız Adana oldu. Sonra şuna bakalım. Bak ne yapıyordum? Dedim ya şöyle bir ifade gönder. Hemen şunu içler dışarı yapma. Çarpım olarak gönder. iki y eksi bir yazdım. Eşittir üç y artı üç mü oldu? Evet. Sonra yine bilinmeyenleri bir tarafa aldım. Bak burası eksi üç y olarak geçti. Eksi üç y artı iki eklersen eksi y. Sonra şu ne oldu? Bu da buraya pozitif olarak geçti. Eksi y eşittir dört oldu. Buradaki y negatif veya pozitif olduğunu bilmediğimiz için y eşittir eksi dört diyoruz. Cevabımızı işaretliyoruz, tamam mı? Bak mesela ne oldu? Hemen şunu yapma mesela. Şuna şunu çarpayım da dağıtayım da önce ne yapıyoruz? üç eksi x yazdık. Bölü iki yazdık. Şuradaki ikiyi eksi olarak karşıya attık. Eksi iki artı üç. Burası ne oldu? bir oldu. Sonra şunu da şuraya çarpım olarak attık. üç eksi x eşittir iki oldu. Sonra ne yapıyorum? Eksi x'i yazıyorum. Şunu da şuraya negatif olarak atıyorum. Eksi üç artı iki eksi bir oldu. Eksiler gitti. Eşitliğin her iki tarafından x eşittir bir oldu. Tamam mı? İşte bu kadar. Aynı mantık. Direkt üç bölü a artı iki yazıyorum. Eşittir diyorum. Bak burada bir var. bir buraya nasıl geçer? Eksi olarak geçer. üçten bir çıktı iki. Tamam mı? Sonra ne yapıyorum? Sonra ne yapıyorum? Şurayla çarpıyorum. Bak üçü yazdım bu sefer. üç eşittir dedim. Tamam mı? Çarpım olarak attım bunu bu eşitliğin bu tarafına. iki a artı dört.
Sonra şunu şuraya negatif olarak attım. Bak iki a eşittir oldu. Eksi dört artı üç eksi bir. Değil mi? A'yı biz arıyoruz. A'yı da ne yapacağız? iki şuraya bölüm olarak açacağız. Eksi bir bölü iki. İşte bu kadar. Şimdi birinci derecede denklemler için çözeceğimiz soru e, var daha. Şimdilik sorularımız bittiği için bu ders bu kadar kısa sürdü. Sorularımızı temin ettikten sonra devam edeceğiz. Görüşürüz. Kolay gelsin.